Selam güzel ruhlar, selam güzellik. Unio Mystica, Unimystic Wayfarer kanalıma hoş geldiniz. Bugün on yedi Ekim'de Koç'ta bir dolunay var. Kanlı avcı ayı. Avcı dolunayı gerçekleşiyor ve bu bir süper ay. Bu yüzden bu dolunayı gerçekten güçlü kılıyor. Eylem gezegeni Mars seni değişim yapmaya itiyor. Bu isteklerinin, hedefinin peşinden gitmek için çok güçlü bir enerji açar sana. Ve bu dolunay Şiron'la aynı hizada ve en derin yaraların, en güçlü kalp ağrılarının aydınlanıp iyileşeceği anlamına geliyor bu. İyileşme ve şifa zamanı. Avcı süper dolunayı seni güçlü ve cesur yapar. Başkalarının senin yoluna karışmasına izin vermeyecek kadar güçlü. Eriller de dişiller de içsel eril dişil dengelerini kuruyor hala. Süreç bitmedi. on beş yirmi iki, yirmi iki Ekim arası dolunayın etkisi ve etki süresi. Güneş tutulmasının hem devamı hem de tutulma enerjisinin tetikleyicisi niteliğinde bu süper, e, dolunay, süper ay. Ve bu enerjiyi çok yüksek seviyelere taşıyor. Tutulmaların devamı olunca ay adeta bir ateş topu haline geliyor. Dolunayın etkisi örtülü bir ay tutulması kadar güçlü. Mars da devrede, artı Zeus'u da tetikliyor ay. Mars ve Zeus etkili ay güneş karşıtlığı var.
Ateş enerjisiyle yangın, ateşli silahlar, bombalar, askeri hareketlilik, öfke içeren eylemleri getirebilir bu. Ama bizler ışık işçisiyiz, yıldız tohumuyuz, aşkla tekamül görevlileriyiz. Dolunayın, dolunayın gergin enerjisini değil, dönüştüren, iyileştiren, açığa çıkaran yönünü göreniz. Zeus lider semboldür, Koç da hızlı tezahürdür. Lider, güvenlik, uluslararası ilişkiler de aklında bulunsun. Ve evlilik, ortaklıklar, maddi konular, iş ve özel ilişkilerde paylaşımlar gibi konular, ilişkilerde yüzleşmeler, ifşalar, yakalanmalar, aldatmalar, bitişler, gerilimler olası. Ama olan her şey tam da olması gerektiği gibi. Unutma. Güvensizlik, bağımlılık, güçsüzlük, çaresizlik ve yetersizlik, inançsızlık bu temaları, bu temaların durumlarını mercek altına alacak dolunay. Ve bu algılarla, hallerle dengeni bulamazsan ateş enerjisinde dengesizliklere neden olacaksın. Ve alemde ve Adem'de, yani sende yangınlar, yaralanmalar, kazalar, kavgalar, hainlikler artmış olarak görülebilecek. Bu da olası. Mars'ın Mars'ın gücü yolda ilerletecektir. Mars itici bir güç olacaktır ve yolda ilerletecektir güç vererek. Bu arada sesim hala kısık. Affınıza sığınıyorum. Eksi artı iki hafta, yani toplam bir ay, Dolunay'ın öncesi ve sonrası birer hafta, daha doğrusu ikişer hafta, iki hafta önceden iki hafta sonrasındaki gerginliği temizlemesi toplamda artı eksi iki hafta, dört hafta, bir ay şeklinde sürüyor. Özellikle on yedi Ekim'de bugün ve yarın etki maksimumda olacak.
Daha iyi hale evrilme, iyileştirme ve düzeltme etkisi var bu süper ayın. Hayatlarımızda bir şeyleri başlatıyor ya da bitiriyoruz bu evrede. Zor bir hedefe ulaşıyor olabilir, bir sonuca nihayet ulaşma, zor bir kararı verme ya da büyük bir zorluğa, zorluğu aşma var. Hayatlarda Şiron etkisiyle derin bir şifalanma var. İçindeki en iyi çıkartır, sıcaklık ve sevgi getirir. Yeniye yer açmak için ateş yakma töreni gibidir bu bir tür. Eskiyi yakar ve temizler. En önemli konuysa kendine odaklanman şu an. İçine dönmen ve sakin kalman. Otokontrolünün ve öfke kontrolünün çok etkili ve güçlü olması şart. Bu dolunay ard arda gelen dört süper ayın üçüncüsü ve iki bin yirmi dörtteki tüm dolunayların en parlağı olacak. Ekim, avlanmanın başladığı ve dolunayla avın kolay görülebilmesi için bu yüzden avcı dolunayı sözünü avcılık, e, parantez içinde, tırnak içinde halini içinde taşır almanaklara göre. Hasat sonrasıdır ayrıca da ve avların saklanacağı yer azdır. Ay bugün dünyaya en yakın ve en parlak halinde. Ve Koç süper dolunayı eylem ve dönüşüm için çok güçlü enerji taşıyor. Kendini ileri taşımak, en iyi versiyonun olmak, hayatında köklü değişimler yapmak, korkularınla yüzleşmek ve gücünü keşfetmek için bu dönem bir ödül niteliğinde. Gücüne ve kendine inan, niyet ve dileklerine özen. Bu arada kozmik enerjiler de çok yoğun. Bu güçlü ay içimizdeki alevi ateşliyor. Tutkuyu, dürtüleri, güdüleri, motivasyonu arttırıyor. Cesurca hareket edeceksin. İlişkiler konusunda karar ve dönüşümünde.
Ve duygusal haz, rahatlama, iyileşme olacak bu dolunay dönemi, süper ay dönemi. Kurban ya da kurtarıcı rolünde sıkışıp kaldığın ilişkilerini, korku ya da kaygıdan tutunduğun bağlarını koparıyorsun ya da sistemce koparılıyor. Bu da dikkatini kangrenleşmiş ilişkilerine çekiyor. Gerçekleri çok net göreceksin. Kundalini ve kök çakra alanını tetikleyen bu dolunay, harekete geçme, gücünü ortaya koyma, yeni başlama duygunu ateşleyen bir ivme olacak. Bilinçaltındaki kodlar, korkular, bağımlılıklar, harekete geçmen için sistemce gözüne sokulacak iyice. Stres, baş ağrısı, yorgunluk, uykusuzluk, canlı rüyalar, eski ex partnerlerin dönmesi, baş dönmesi, aşırı uyku hali hepsi olası. Gerginlik seviyesi yüksek, fevri kararlar alma ve sinirlerine hakim ol. Sen bir buçuk yıldır bitmeyen duygular ya da ilişkiler için bir veda ya da kapanış olmasına bu dolunayla hazır ol. Eşya olsun, bağımlılık olsun, fikir olsun, insan olsun, gitmesine, bitmesine izin ver diyor gökyüzü sana. Duy. Gölgelerini, duygusal kodlarını, yaralarını, geçmişini, sana artık hizmet etmeyen her şeyi kabullen ve gerçek sevgiyle, ilahi aşkla öz gücüne katıp dönüştür. Eski sana veda ediyorsun, yepyeni bir sana merhaba diyorsun. Gelelim ilahi ilişkilere, ruhsal, kadersel ilişkilere, dolunay etkisine. Işık kodları, kozmik enerji yüklemeleri yoğun Ekim ayında. İçsel ilahi dişil ve içsel eril enerjilerle ilgili güçlü enerjiler getiriyor Avcı Dolunay'ı. Kalıcı karmik iç kalıpları serbest bırakırken bu güçlü enerjilerin sana yardımı olacak. Bu dönemde perde iyice incelecek, iyice ve hızla ve daha yüksek ışık alemleriyle daha çok temasa izin verilecek.
Işık işçileri, yıldız tohumları, aşkla tekamül, ilahi aşk yolcuları bu dönemde enerjilerine ekstra özen göstermeliler. Ekinoks, terazi güneşi ve koç dolunayının kalıntı enerjilerinde gezinmek, epifiz, gez-, epifiz bezinin genişlemesini, vagus sinir, sinir, sinirinin aktivasyonunu getirdi. Pineal bez, epifiz, daha fazla ışık somutlaştırmak, yansıtmak ve blueprint, mavi kopya şablonunda insansı meleksi yönünü, insan meleksi yönünü etkileştirmek için yeniden yapılandırıldı. Bir süredir tutulmalar dahil arınma, içsel eril ve dişil dengelemesi, birlemesi, gölgelerini bulup aynasını parlatma, cilalama, kendini sevme, içindeki travma izlerini, bilmediğin kodlarını yok etme, değiştirme fazındaydı. Hem eril hem de dişil. İlahi dişiller yolda yaklaşan pek çok erili şifalarken tanrısallık, tanrıçalık, ilahilik gücünü tam ve eksiksiz açığa çıkaracak. Ve bunun için de bu can aynalarında iç gölgelerini temizleyecek, arındıracak ve şifalayacak. Dişiller ya bekleme sürecinde hala bekliyor, uzakta bir erili ya da bir dargın bir barışık umudu var hala. Son ihtimalde de sistem daha yüksek bir bilinçle, daha farkındalıklı bir bilinçle değiştirdi. Ve bu yürümeyen e, bilinç yolculuğunda, ilahi aşk yolunda bir değişim oldu. Her olasılıkta şu an içsel denge ve arınma var taraflar arasında. Az önce epifiz bezinden bahsettik. Yeniden yapılan, yapılandırılmasından. Bu sol beyin hakimiyetinden sağ beyin ve kalp merkezi hakimiyetine geçmeye bir işaret. Ve ay tanrıçası enerjisi seni şu şekilde etkiliyor. Duygusal benliğin, duygusal ihtiyaçların ve ilişkilerin.
Projeleri ve hayatı yaratma yeteneğin, içindeki çocuk yani oyuncu, masum, kaygısız sen ve yaşam akışıyla bağlantın. Bolluk ve dengenin ritmik döngüleri. İlahi dişilin sembolü. Ay, ilahi dişilin sembolüdür ay ve şu an çok güçlü ve çok parlak. Ateş enerjisi çok güçlü. Ayda ateş halkası var ve taç gibi bu ateş halkası ilahi dişilin başında bir aksesuar, bir güç, bir e, dikkat çekici bir huzme gibi başının üstünde duruyor. Ateşten taç bir güç gibi. Ateşten e, bu ilahi eril ya da normal eril, düz eril ya da ilahi eril bu gücü, bu ateş enerjisini arttırmaya geliyor. Sana tanrıçalığını hatırlatmaya ve ay tanrıçasını onurlandırmaya. Seni küçümsemeye çalışan herhangi bir eril enerji kendini ateşin içinde bulacak. Seni tam gücünü ele almaktan alıkoyan bütün enerjileri yansıtmak ve serbest bırakmak için bu dolunay şu anda etkili. Hayatındaki bolluk için şükretmek ve üzerinde çalıştığın her şeyi tezahür ettirmek zamanı. İlahi dişil ve tanrıça enerjini geri çağırman gerek. Dolunay çemberi desteklendiğini, görüldüğünü, değer verildiğini gösteriyor sana. Bu koç dolunayı artık sana hizmet etmeyen, seni hayatta ve aşkta geri tutan şeyleri serbest bırakabilmen için çok güçlü bir destek sana. Korkuların, güvensizliklerin, eski inançların, hatta toksik ilişkilerin. Bu serbest bırakma, ilerleme, büyüme ve yeni yaşam için yer açma zamanında gözden geçirilecek. Güçlü ve korkusuz Tanrıça Kali'yi düşün ve gücünü geri kazan. Kadınlar bir aradayken güç daha da çok büyüyor.
Bu dolunayda yıldız tohumları ve ışık işçilerini, onlara hediye edilen, hediye sunulan sihirli güçleri açığa çıkarmaya engel olan yaralar, yaralardan, bu yaralardan engel olan sihirsel e, güçlerini açığa çıkartmak için buna engel olan yaralardan iyileşmeye çalışıyoruz bu dönemde. Gölgelerde takılı kalan görevli ruhlar güçlerini açığa çıkaramazlar. Bu süper ayda iyileşme yolculuğunu destekleyen dünya anayla, tabiat anayla pek çok görevli kadın şifacı, simyacı yüksek bir uyum içinde çalışacaklar. Lilith, Kali ve Mary Magdalene gücüyle bizi hakikatimizden ve ruhsal özgürleşmemizden alıkoyan travmalar üzerinde çalışıyor olacağız ve tehditle, baskıyla, ataerkil sistem baskısıyla ışığını saklamak zorunda kalan kadınların, ilahi dişillerin ve dişil enerjilerin şifasına çalışacağız. Çünkü iki bin yirmi beşte devasa enerjiler geliyor ve bunlara hazırlanmak için de şu an temizlemeye, temizlenmeye, arınmaya çağrılıyorsun. Eril enerjilerse dişile yardım edecek, parlatacak ve içsel arınmaya onlar da çalışacaklar. Ekim-Mart arasındaki beş ay, önümüzdeki her dolunay, her biri ilahi dişilliğin, kadınsal gücün, bilgeliğin, liderliğin kilidini açmak için anahtarları tutan birer eski Mısır tanrıçasından güç alıyor olacak. Mısır kraliçe kodlarıyla ilahi özümüzü uyandıracağız. Bu kraliçelerin temsil ettiği dişil arketiplerin tüm spektrumunu somutlaştırman için seni bu kodlar güçlendirecek. Mart'a kadar çok yoğun tanrıça kutsal kodları alacaksın. Ruhsal eşini, ruhunun diğer yarısını, ikiz alevini çekmenin sırrı önce kendi ruh eşin olmanda yatıyor. Önce kendini sev, kendini iyileştir, kendini şımart. En iyi ve en mutlu bir hayata sen değersin, bunu unutma. Ve bunu yaşa. Diğer ilişkiler kendinle ilişkini yansıtıyor.
Bırak gitsin, iyileş ve kendini sev. Ancak o zaman eş ruhunla uyumun olacak. Önce ikiniz de bir iyileşin, temizlenin. Ondan sonra birleşme, ikiz alev ve aşk tekamülü yolcuları birleşmeye, buluşmaya gidecek. Meditasyon, olumlama, kod değiştirme, arınma, tuz sirke banyosu, yeni kodlar, mantralar, namaz, yoga, dua, ritüeller, isteklerini yazmak, yazmak çok önemli, tezahür, hepsi sana ne iyi geliyorsa dolunayda yine onu yap. Ve Halil Cibran'ın bir şiiriyle bitirelim. Ruhum daha çok hakikatle ilgili, daha çok farkındalıkla ilgili bir şiir. Ruhum bana fısıldadı ve güçlü ve zayıf olarak ikiye ayırdığım insanların aslında benim gibi olduğunu söyledi. Acıdığım veya imrendiğim insanların, takip ettiğim veya meydan okuduğum insanlardan aslında hiçbir farkının olmadığını söyledi. Biliyorum, benim özüm onların özü. Benim vicdanım onların vicdanı. Benim içimde parlayan ışık onlar sayesinde yanıyor. Benim yolculuğum onların yolculuğu aynı zamanda. Onlar yükseldiğinde ben de yükseliyorum. Onlar ışıldadığında ben de şarj oluyorum. Ruhum bana fısıldadı ve dedi ki, ışığı taşıyan olsan bile sen ışığın kendisi değilsin. Ruhum bana fısıldadı ve dedi ki, dokunduğun her şey arzunun bir parçası ama asıl arzuladığın cisimlenmemiş olana duyduğun özlemdir. Ruhum bana fısıldamadan önce inanıyordum. Ruhum bana fısıldadıktan sonra şimdi biliyorum. Ruhum bana fısıldadı ve dedi ki, zamanı dün, bugün ve yarın diye ayırma. Geçmişi asla geri gelmeyecek, geleceği asla ulaşılamayacak sanma.
Yapılacak her şey şimdi ve burada değişebilir. Unutma, burası, orası, şurası yok. Sen her yerdesin. Ruhum bana fısıldadı ve dedi ki, insanların iyisini ve güzelini sevmek kolaydır. Zor olan hor görüleni sevmektir. Şimdi biliyorum ki sevgiye en çok ihtiyaç duyanlar aslında onu en az hak ediyor görülenlerdir. Ruhum bana fısıldadı ve dedi ki, Yaradan'ı ve yarattığı her şeyi tanımaya çalış. Her şeyi sev ama önce kendinden başla. Bu güzel Halil Cibran şiirinden sonra hepinize bu yüklemeler, kraliçe kodları, ışık kodları, bütün bu dolunay, süper dolunay, tutulmalar koridorunun etkileri hepsi sürerken sizlere farkındalıklı, güçlü, sihirli, şahane bir dolunay diliyorum. Bu dolunaydan eski seni bırakarak yepyeni bir senle çıkmanı gönülden istiyorum. Tekrar görüşene dek ışıkla kal, aşkla kal, aşkta kal ve hoşça kal.